Merhaba. Geçtiğimiz aydaki ifade özgürlüğü ihlalleri, özellikle de toplantı, gösteri ve örgütlenme özgürlüğü ihlallerini taşıyan bu rapor, üç kurumun işbirliğiyle hazırlanıyor. Düşünce Suçuna Karşı Girişim, İnsan Hakları Derneği ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı. Önce İnsan Hakları Derneği'nin dört bölgeden raportörleri kendi bölgelerinin raporlarını sunuyorlar. Daha sonra Türkiye İnsan Hakları Vakfı da genel bir değerlendirme yapıyor. Başlayalım. Her zaman olduğu gibi Orta Bölge dediğimiz yerden, yani Orta Anadolu, Doğu Karadeniz, Doğu Akdeniz. Buyurun, söz sizin.
Şubat ayında toplam yirmi beş kişi toplantı gösteri hakkı, örgütlenme ve ifade özgürlüğünü kullanmak istemesi nedeniyle gözaltına alındı. Bunlardan altı kişinin tutuklandığını görüyoruz. Çoğunluğu DEM Partili olmak üzere toplam yirmi iki milletvekili hakkında birçok fezleke hazırlanarak T E B M'ye gönderildi ve toplam on bir ayrı davadan yüz beş kişinin yargılanması Şubat ayında devam edilmiş ve bazılarına cezalar verildiğini görüyoruz. Mesela on Ekim Ankara Gar patlaması ile ilgili onun yıl dönümünde yapılan bir e, basın açıklamasında toplam altmış dokuz kişiye cezalar verildi maalesef. Yine özellikle RTÜK tarafından e, sürekli televizyonlara e, cezalar veriliyor ve bu ay içerisinde de Halk T V, Tele bir, Now T V, Sözcü, Flash T V ve Now T V'ye hafta sonu programına e, çeşitli nedenlerle ayrı ayrı iki kez idari para cezalarının verildiği yine görülüyor. Aralarında gazetecilere ait olan hesapların da olduğu toplam yüz yirmi altı sosyal medya hesabına dördüncü e, Sulh Ceza Hakimliği'nin kararıyla milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması gerekçesiyle erişim engeli getirildi. Yine sosyal medya ve dijital platformda yayınlanan sekiz içeriğe erişim engeli getirildiğini görüyoruz. Her ay düzenli olarak yine söylediğimiz bir şey var. Cezaevlerinde tutuklu hükümlerin özellikle tedavileri yapılmıyor ve bu bir rutine büründü. Bizim İnsan Hakları Derneği'nin birçok şubesi her ay, pardon her hafta cumartesi günü bu konuyla ilgili bir kamuoyunun, özellikle Adalet Bakanlığı, hükümetin e, dikkatini çekmek için basın açıklaması yapıyoruz. Özellikle hasta tutuklar ve hükümlerle ilgili yaklaşık altı yüz civarında ağır hasta ve bin beş yüz civarında yine hasta tutuklu ve hükümlü var ve bu konuda umarım olumlu bir adım olur. Çünkü bu son e, Öcalan çağrısından sonra e, Cumhurbaşkanı'nın bu konuda bir inisiyatif alacağı söyleniyor ve bu hasta tutuklarla ilgili e, şeyler listelerinde Cumhurbaşkanı iletildi. Yine basında yer aldı. Bunun dışında işte telefon görüşmesi izin verilmemesi, istekler dışında başka cezaevlerine sürgün, işte yeterli miktarda yiyecek içecek verilmemesi, fiziksel şiddet gibi çeşitli nedenlerle cezaevlerinden çok sayıda tutuklu ve hükümlünün gerek İnsan Hakları Derneği'ne gerekse İnsan Hakları Vakfı'na başvuruda bulunduğunu, girişimlerde bulunduğunu görmekteyiz.
Şimdi sırada İstanbul ve Marmara bölgesi var.
İdari yasaklar en az kırk altı, kolluk müdahalesi en az beş defa müdahale olmuş, gözaltı sayısı en az altmış altı, hapishanelerde en az yani yirmi iki kişi sevk edilmiş. Çıplak arama, fiziksel şiddet ve ajanlık dayatmaları hala yer yer sistematik olarak yapıldığını söyleyebiliriz. Yine gazetecilere saldırılar sürüyor. Ee, Evrim Kepenek, Levent Gültekin, Ne-, Nevşin Mengü ve birçok Diyanet'te, e, erkek şiddeti çetelesi yayınladığı için onun yayınına erişim engeli getirildi. Yine, e, Bolu tatil beldesindeki o, e, yangından sonra yayın yapan, e, Now T V, Tele bir, Sözcü, e, buna benzer televizyonlara iletişim engeli getirildi. E, her konuda muhalefeti susturmak için hemen, e, yargılama baskısı ve hukuksuzluğu da, e, beraberinde, e, getiriyor.
Ege, İzmir, Batı Akdeniz. Buyurun, söz sizin.
Ege bölgesi illerinden sosyal medyada P K K, Y P G veya diğer sol örgütlerin propagandasını yaptıkları veya örgüt üyesi oldukları gerekçesiyle elli iki kişi gözaltına alındı, iki kişi tutuklandı. Yine Gülen cemaatinin askeri kanadı üyesi olmak ya da cemaatin sosyal medyadan propagandasını yapmak gerekçesiyle en az seksen kişi gözaltına alınırken üç kişi tutuklandı. Ee, Cumhurbaşkanı'na hakaret gerekçesiyle bir kişi gözaltına alındı. Kırıklar Hapishanesi'ndeki müvekkillerini ziyaret etmek isteyen Ç H D yöneticisi iki avukat hapishane savcısının sözlü tacizine maruz kaldı. Biri DEM Parti'nin, biri de hayvan hakları savunucularının yapmak istediği açıklamalar engellenirken orantısız güç kullanıldı. Kürt Müzik ve Sanat Kurumu olan Jinar'da polis habersiz baskın düzenledi. Dijital materyaller ve bazı kitaplar alan kolluk ayrılırken müzik odasının tahtasına ay yıldız çizdi. Soruşturma ve yargılamalar bölümünde Jinnews ve M A muhabirlerine örgüt üyesi suçlamasıyla açılan mahkemeye devam edildi. Duruşma on iki Mayıs iki bin yirmi beş ertelendi. on dört Mayıs'ta gözaltına alınan dört kişiden DEM Parti P M üyesi Sabri Gül ile Mehtap Alişan ve ekolojist Koray Türkay örgüt üyesi olmak iddiasıyla tutuklandı. TUMOP İzmir İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Aykut Akdemir hakkında İzmir'de düzenlenen Roboski ve Maraş anmalarına atılan Kürtçe sloganlar gerekçe gösterilerek örgüt propagandası yapma iddiasıyla İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı ve ifade verdi.
Yaklaşık beş aydır tutuklu bulunan Mücadele Birliği dergisi muhabiri Lütfiye Burcu, örgüt üyesi olma gerekçeli iddianameden sonra tahliye edildi. Duruşma on beş Nisan iki bin yirmi beşe ertelendi.
Çok teşekkürler. Şimdi sırada genel bir değerlendirme var. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci. Söz sizin efendim. Buyurun.
iki bin yirmi beş Şubat ayı içerisinde Türkiye genelinde e, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma, Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve örgüt propagandası yapmak gibi gerekçelerle en az kırk dokuz kişi gözaltına alındı. İfade özgürlüğünün önünde mevcut yasaların, mevcut düzenlemelerin önemli bir engel oluşturduğunu, e, söyle-, söylüyoruz. Her zaman ifade ediyoruz ve bunların başında da, e, terörle mücadele, e, kanunu geliyor. O kanun kapsamında da örgüt propagandası yapmak özellikle ifade özgürlüğünün önündeki en büyük engellerden biri. E, Şubat ayındaki bu, e, gözaltına alınan kişilerin sayısına baktığımızda da bunu somut olarak görüyoruz. E, örneğin kırk dokuz kişinin gözaltına alındığını söyledik. Bunların sa-, kırk dördü, e, örgüt propagandası yapma gerekçesiyle gözaltına alınmış. on yedi gazeteci gözaltına alındı. E, bunlardan altısı tutuklandı. Aslında Şubat ayı içerisinde toplam düşünce ve ifade ve basın özgürlüğü haklarını kullandıkları için altmış altı kişi gözaltına alınmış oldu ülke genelinde. E, on bir kişi tutuklandı. Bir kişiye ev hapsi, altı kişiye de adli kontrol tedbiri uygulanmış oldu. Şubat ayında en az üç gazeteci hakkında, e, soruşturma açıldı. on gazeteci ile ilgili beş ayrı iddianame kabul edildi. otuz üç gazeteci hakkında ise açılmış yirmi üç davanın görülmesine devam edildi. E, toplamda en az yedi dava sonuçlandı. E, dört dava ki dört gazeteci hakkındaydı, beraatle sonuçlandı ne güzel ki. üç davada ise toplam üç gazeteci hakkında çeşitli hapis cezaları, e, söz konusu oldu. Diğer davaların ise, e, görülmesine devam edilecek. Şubat ayında ayrıca sendika başkanı, TÜSİAD yöneticileri olmak üzere <clears throat> gazetecilerin dışında yedi kişi hakkında da soruşturma açıldı. Yine farklı meslek gruplarından toplam dokuz kişinin yargılandığı sekiz davaya ülke genelinde yine devam edildi. iki dava sonuçlandı, iki kişi beraat etti. dört davada ise dört kişi, e, mahkumiyet, dört kişi hakkında mahkumiyet kararları, e, çıkarıldı.
E, üç kişinin de yargılandığı iki ayrı davanın görülmesine devam edilecek. E, Şubat ayı içinde gazetelere ve gazetecilere ait olmak üzere en az iki siteye ve toplam yüz seksen beş sosyal medyaya, medya hesabına daha doğrusu e, erişim engeli getirildi. E, ayrıca da on dört e, münferit haber ve sosyal medya paylaşımına da, yani paylaşım sitesinin ya da hesabın tamamına değil de sadece habere yönelik olmak üzere on dört haber ve sosyal medya paylaşımına erişim engeli getirildi. Radyo Televizyon Üst Kurumu'nun T V kanallarına yönelik e, altı kez idari para cezasının e, verdiğini e, tespit ettik. Yönetmen Gani Şavata'nın çektiği Yarasaların İstilası isimli filmin afişi Malatya ve Batman'da billboardlara asılmasına Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından, Batman'da ise de kayyum olarak atanan Batman Valisi tarafından izin verilmedi, engellendi. Yasaklanan film ise Şubat ayında Kazım Öz'ün yaptığı Oyuna Geldik isimli sinema filminin gösteriminin Turizm ve Kültür Bakanlığı tarafından beş bin iki yüz yirmi dört sayılı sinema filmlerinin değerlendirilmesi ve sınıflandırması ile desteklenmesi hakkında kanunun dördüncü maddesi gerekçe gösterilerek yasaklandığı öğrenildi. Düşünce ifade özgürlüğüne ilişkin Şubat ayındaki ihlaller bu şekilde.
Evet, işte böyle bir aydı geçtiğimiz ay. Yaşadığımız ayda olup bitenleri ise önümüzdeki ayın ilk günlerinde yine aynı şekilde bir toplantıda tartışacağız. Hepiniz hoşça kalın şimdilik.